Bir dakika, burası ne? Hayır! Oyuncak çöplüğüne gelmişim. Ben de ben de mutlucum. Bu arada seni biri çağırmış. Bak avralardan göreyim mi? Avradan seni biri çağırıyor.
Aa, kim çağırmış?
Aa, Ceren çağırmış, Ceren.
Hangi Ceren?
Tenceren. Wow. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel birlikte görüşürüz. Çok fantastik büyük bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar video girmeden önce hemen şöyle bir like, bir yorum atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Bu arada bir eski tarz bir giriş yapayım dedim. Hani kamera yok ya ondan, onu rahatlığıyla. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi öncelikle bu videoyu biliyorsunuz artık. Yani solda ve sağ tarafta iki tane thumbnail çıkmıştır. Bu videoyu daha önceden bu tarz, yani işte fakirlikten zenginliğe ve yaşamdan işte doğumdan ölüme diye çekmiştik. Bugün de arkadaşlar siz onları beğendiğiniz için farklı bir şey yapayım ve oyuncak bebek olarak yaşamaya çalışayım. Wow! O şekilde yani. Videomuza geçelim. Arkadaşlar şöyle ki iki saniye videoyu keseyim. Ben arkadaşlar videoda like istemeyi unutmuşum. Bir de şey de belirteyim. Bu haritayı komple ben kendim yaptım. Yani onu düşünüp size zahmet şöyle bir tane birer tane like atarsanız sizlerden de bu videoyu şöyle bir beş like bekleyeyim. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız da kesinlikle yorum vesaire atmayı unutmayın. Özellikle bana belirtin ki ben de devam ettireyim. Bu seriyi çok seviyorum bu arada. Neyse tamam, çok fazla da uzatmayayım. Allah'a emanet. Görüşürük. Lan dur, videoya geçeyim. Pardon pardon. <laughs> Anam gene bir evde dünyaya geldik. Arkadaşlar şu an ben bir oyuncak bebeğim bu arada. Bildiğiniz gibi bak, defol mı defol, tatlı mı tatlı, yakışıklı mı yakışıklı, gaslı mı gaslı. <laughs> Pardon, fazla gaza geldim. Bir evdeyiz. Yani evde doğmuşuz. Bir dakika dur bakalım etrafta kimler var. Bir tane dıfıl vardı. Dıfıl kurbağa vardı bana benzeyen. Ben zaten oyun oyuncağıymışım. Ben öyle yapmışlar arkadaşlar. Ben yapılma bir oyuncağı. Şuradan gideyim. Anne kurbağa beni gördü. Bir dakika, gözükmemiz lazım ha. Bir dakika. Hareket edin. Gerçi yok deme. Pilliyim pilli. Aynen anne kurbağa ne yapacağım? Bizi duymuyor tabii ki. Biz şey olduğumuz için normal olarak bu bizi anlamaz arkadaşlar. Bunun yaşı büyük. Biz de konuşsa konuşsa ama dıfıl konuşur. Bakın ben de aynısıyım. Tip olarak çok benzemeyik mi? Bak aynısı. <laughs> Burada baba kurbağa var. Bunlar bana inanmıyor. Ben aslında yaşayayım, canlıyım bileyim mi baba kurbağa? Ama hiç umursamayayım ben. Terbiyesiz. Sağa benzeyeyim bak aynıyız. Bu arada çok yakışıklısınız beyefendi. Dıfıl kurbağa ne yapayım lan? Oğlum burun deliklere bak, git burnunu temizle. Bu ne ya? Bu ne ya? <laughs> Dıfıl kurbağa ne yapayım lan?
İyi, senden ne haber?
İyi dıfıl kurbağacığım. Bugün ne yaptıracağım? Ben oyun oyun oynatacağım. Bak bir sürü evde oyuncaklar var, şeyler var. Oyun oynayacak mı bugün?
Tabii ki oynayacağız. İstersen salıncakla başlayalım.
Salıncak mı? Götür beni dıfıl kurbağa. Götür beni gittiğin yere.
Tamam sen git, ben geliyorum şimdi.
Tamam dıfılcım, Allah'a emanet. Bir dakika. Oğlum salıncak dedim de bu tahterevalli değil miydi? Ben bununla başlasam olayım mı dıfıl kurbağa? Bununla başlamak isteyeyim.
Olur olur, tabii ki olur.
Ne yapayım lan orada? Çok... <laughs> Şu an kendi başıma eğleniyor gibiyim. Çok fantastik hissediyorum. Oğlum bu o kadar hafifim ki lanet olsun. Baksana indiremeyeyim tek başıma. Yok mu? Peki maymun barında devam etsek? Dik dik diri dik dik. Hulk gerçekmiş.
Hayır değilim.
Nasıl desin konuşuyorsun ya terbiyesiz.
Ben oyuncağım. Pilli bir oyuncağım sadece.
Nasıl lan? Bu ciddi mi değil? Vay çakal Carlos seni vay. Oğlum bir an korktum he. Arkadaşlar Hulk'u biliniz bileyim. Şu an ekranda bir resmi çıkmış olabilir. Baya problemli bir karakter. Haberiniz olsun. <laughs> Bu ne lan, sen ne yapıyorsun?
Barutla oynuyorum biraz.
Lan bizi! Lan oğlum bir dakika dur. Yapma şu an. Lavlı adam kafalı ne? Turuncu kafalı Allah istersin seni ya. <laughs> Aklıma bir şey de gelmedi ya. Bırak lan barutu bırak. Terbiyesiz. Barutu bırak. Barutu yakacağım bizi.
Hayır hayır, bırakmayacağım.
Lan oğlum bizi bitireceksin ya. Lan oğlum ne yaptın? Lan oğlum bizim çocuklar yamuldu ya. Lan o çocuk da gitmiş. Burayı patlattı. Oğlum ne yaptı bu? Arkadaşlar yamuldık. Vallahi. <laughs> Çakal Carlos geldi, barut elinde de barut varmış. Gördüğünüz gibi bizim arkadaşlar da yamuldu. Çöpe attılar hep çocukları ya.
Benim kurbağa oyuncağım nerede? Kurbağa oyuncak neredesin?
Lan dıfıl gruba. Lan dıfıl gruba beni de çöpe atacak. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Dıfıl gruba ne olur kovalama. Bu ne oğlum, tabela ne işi var burada? Lan dıfıl gruba buradaymış. Çıkamayayım. Çıkamayayım. Kapılar da kilitli. Atma beni. Oğlum çok kötü şu an. Neredeyim lan ben? Oğlum en son beni çöpe attılar. Bir dakika. Anaokuluna gelmişim. Tamam, beni çöpe atmamışlar. İyi güzel. Ne yapayım lan öğretmen? Terbiyesiz. Burada da bir dıfıl var. Dıfıl ne yapayım lan? Tipe bak. <laughs> Çok tatlı gözükmüyor be. Güzel. Oyuncak kutumuzdan şöyle bir inelim ufaktan. Benle de oynayın lan. Gelin oyun oynayak. Dıfıl kız. Ne yapayım kız? Dıfıl efendi bize bakar mısınız lütfen? Please. Şunun üstüne çıktı. Ben pilli bir oyuncağım. Yakışıklı, tatlı, keyifli bir oyuncağım ben. Benimle konuşabilir mi? Bunlar konuşamıyor ki ya. Lan oğlum birinin benimle konuşması lazım. Ben burada sıkılırım. Ne yapayım lan? Konuşabilen var mı aranızda? Ben özel dizide perfect bir oyuncu. Bak şu ayakta olan. Sen konuşabilir mi kız? Konuşuyor. Hello dedi. Lan oğlum bir dakika, beni Amerikanya'ya mı gönderdiniz <laughs> buraya? Hello canım. Nasılsın, iyi misin?
İyi, adı nedir?
Adım dünyanın en yakışıklı, kaslı, zeki mi zeki, ultra mükemmel dizide perfect kurbağası. Senin nedir?
Çok iyiymiş. Benim de mutlu, memnun oldum.
Ben de ben de mutlucum. Bu arada seni biri çağırmış. Bak avralardan göreyim mi? Avradan seni biri çağırıyor.
Aa, kim çağırmış?
Aa Ceren çağırmış, Ceren.
Hangi Ceren?
Tenceren. Wow. <laughs> Tamam pardon pardon. İyi mutlucum, Allah'a emanet, memnun oldum tanıştığımıza. Buradaki çocuklar nasıl bu arada? İyiler mi kötüler mi? Onu da bir anlatırsan sevinirim yani.
İyiler, oyuncaklara hiç zarar vermezler.
İyi tamam öyle değilsen. Tamam güzel güzel. Oyuncakları zarar vermiyorlarsa sıkıntı yok. Dıfıl ne yapıyorsun? Burada da dıfıllar var. Oğlum ne yapıyorsun sen? Oğlum bak bu da komut bloğuyla oynuyor. En son hemen bak kurban olayım yapma, bırakın şöyle şeyleri. En son bir arkadaş barut tutuydu. Havaya uçtuk, o yüzden buraya geldim zaten. Allah belası. <laughs> İyi burada ortam güzel ama ya. Dıfıl kız. Dıfıl kız ne yapıyorsun lan? Bunların hepsi benim için dıfıl kız bu arada ya. Vallahi ciddi diyeyim. Anam den yerim sizi lan.
Canım bugün sinemaya mı gitsek?
Hayır aşkım, bugün yemeğe gidelim.
Oğlum ne yapıyorsun sen burada? Terbiyesizler. Olan var olmayan var. Benim manitam yok diye bana şekil mi yapıyorsunuz? Bilinç yapmadım. Bilinç yapmadım. <laughs> Neyse sıkıntı yok arkadaşlar, sıkıntı yok, tamamdır. Burada böyleymiş. Yani burada muhtemelen birkaç yıl yaşayacağım. Ondan sonra ne olacak Allah kerim, haydi bismillah ya.
Bu oyuncaklar da çok pislenmiş ya. Bunları atmamız lazım.
Lan öğretmen o kadar yıldan sonra bana bunu mu yapacaksın cidden? Hayır tutma beni. Tutma beni. Lan tutmasana. Lan tutma. Atma beni o konteynere. Atma.
Neredeyim lan ben? Sonum böyle mi olacaktı? Ne oluyor? Neredeyim lan harbiden? Burası neresi? Eve götürün lan beni. Bir dakika, burası ne? Hayır! Oyuncak çöplüğüne gelmişim. Bu gerçek olamaz be. Sonumuz böyle mi olacaktı lan uzaylı? Ne yapayım lan, tek gözü. Creeper'a benziyor bu. Aynen. Vallahi bak, Çin malı Creeper bu. <laughs> Senin burada ne işin var oğlum? Sen tank gibisin. Hiçbir şey yok ki. Bu ne? Oğlum bak, tek kolu bozulmuş, bunu da atmışlar. Çok kötü bir durum. Her şeyi atmışlar. Bu ne oğlum? Toplama yapmışlar. Bu nasıl ejderha? Bütün parçaları farklı. Bak şu dinozora ya bu arada. <laughs> Neyse tamam, konumuz bunlar değil. Anam! Lan oğlum siz de mi lan? Hepiniz mi lan? Hepiniz mi aldılar lan? Lan siz de mi? Siz olmasaydınız bari.
Ömrümün sonuna kadar seni seveceğim canım.
Ya oğlum burada da mı? Vallahi sizi ben burada da alacağım. Siz yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin. Dışarıda yapın romantizminizi. Manitamız yok diğer fırsatta yüzümüze çarptırıyor terbiyesiz herifler. <laughs> Bunlar ne? Ulan bunlar hala güreşiyor oğlum. İnin lan aşağı, inin lan. İnin lan. Vallahi yazık günah, kapışmayın lan. Steve'le biri dövüşüyor burada. Steve oğlum yapma. Şurada da biri var gözlüklü böyle. Laboratuvar faresi gibi bir acayip bir şey. <laughs> Niye böyle bir şey dedim bilmiyorum ama. Burada da bir şeyler var. Oğlum Noel Baba'nın kızağını bile çöpe atmışlar be. Yalnız bunlar iyi para eder bu arada. <laughs> Ben toplayıp götürsem bunları ya. Şunlara bak be. Her şeyi çöpe atmışlar. Yüzsüz herifler. Bunlar atılır mı? Ve bütün canlar yamulmuş arkadaşlar. Hiçbiri canlı değil. Hiçbiri yaşamıyor. Benim de mi sonu böyle olacaktı? Ben yaşayayım oğlum ya. Vay be ulan çöp konteynerinde. Dur ulan, benim aklıma bir şey geldi. Şu kırılayım ya. Arkadaşlar bunlar zaten yamulmuş. Ben bunları geri dönüşüme koyarım. Oradan parayı bulup ben buradan çıkarım ya. <laughs> Ciddi diyeyim bak. Harbi diyeyim bak. Bana güvenebilirsiniz. Professional bir kurbayım ben. Ticaretçi bir kurbayım. Ha, bunları da topladım. Evet arkadaşlar. Aynen öyle. Mission completed man. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Videoyu beğendiyseniz lütfen like, yorum, abone, bir şeyler patlatmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben bunları satmaya gideyim. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.